Herkese merhaba. Elimde görmüş olduğunuz Nexus yedi, Google'ın iki bin on üç model Nexus yedi tableti. Google biliyorsunuz iki senedir yedi inç Nexus tabletler çıkarıyor. Geçen yılda bu yılda bu tabletler Asus tarafından üretiliyor. iki bin on iki yılında çıkarılan tablet Android dört nokta bir Jelly Bean'le birlikte gelmişti. O sürümün referans ürünü olma niteliğini taşınıyordu ve gerçekten de Android tabletler için önemli bir atılım oluşturmuştu. Nexus yedi, birinci nesil Nexus yedi biraz daha basit bir tasarıma sahipti. Biraz daha kalın, ekran çözünürlüğü daha düşük ve arkası desenli bir yapıya sahipti. İkinci nesil Nexus yedi ise biraz daha yakışıklı duruyor birinci nesile göre, doğrusunu söylemek gerekiyor. E, siyah bir arka plan var, e, plastikten yapılmış bir kasa, ancak çok daha düzgün bir görünüme sahip e, Nexus yedi. Aynı zamanda tabletin kenarları da biraz, ekranın her iki kenarda biraz daha e, daraltılmış. Bu da Nexus yediyi elde çok daha rahat şekilde tutmanıza olanak sağlıyor. Bir elinizde tableti tutup diğer elinizde de e, ekranda dokunmatik kontrolleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabi isterseniz tek elle bile bu tableti biraz zor da olsa kontrol edebilirsiniz. yedi inç ekran bin dokuz yüz yirmi çarpı bin iki yüz piksel çözünürlüğe sahip. Bu Nexus yedi tabletin en önemli gelişimlerinden bir tanesi. Geçen yılın tabletinde bin iki yüz seksen çarpı sekiz yüz çözünürlük bulunuyordu. Ekran çözünürlüğünün artması ne demek? Piksel yoğunluğunun artması demek. üç yüz yirmi üç P P I gibi yüksek bir piksel yoğunluğu var. Bu da Nexus yedi tablette, ikinci nesil Nexus yedi tablette yazıların bir hayli keskin olmasını, okunaklı olmasını olanak sağlıyor. Şöyle bir kitabı açtığımda çok rahat göreceksiniz ki, e, karakterler fazlasıyla keskin, yazılar fazlasıyla okunaklı. Bu da web sitelerinin çok daha düzgün, çok daha okunaklı gözükmesine olanak sağlıyor. Aynı zamanda yine tabletle çektiğiniz veya çeşitli, e, sosyal medya kaynaklarından görüntülediğiniz fotoğraflar da çok daha etkileyici gözükecektir. I P S ekran kullanılmış, yine yüksek, e, geniş görüş açılarına sahip ve aynı zamanda bu tablet güneş ışığı altında da yüksek bir parlaklık sunuyor. Bu açıdan da Nexus yedi tabletin görsel kalite bakımından sahiplerini fazlasıyla memnun edeceğini söyleyebiliriz. Tablette bir nokta beş gigahertzlik dört çekirdekli Qualcomm Snapdragon S dört Pro işlemci yer alıyor. Snapdragon S dört Pro işlemci eskidi ancak Nexus yedi tablette gerçekten düzgün bir performans sunuyor. Tabletin, e, arayüzlerinde geçişler oldukça iyi, web siteleri de hızlı şekilde açılıyor. E, masaüstü web sitelerini bile bu tablette düzgün şekilde görüntüleyebilirsiniz. Tabii ki, e, mobil web siteleri de herhangi bir sorun olmadan görüntülenecektir. Teknoblog'un örneğin web sitesini açtığımızda, e, respon-, e, tepkisel, responsive adı verilen bir tasarım var ve ona uygun şekilde Teknoblog'un tüm içerikleri gayet hızlı bir şekilde yükleniyor. Görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla da kaydırma işlemleri gerçekleştiriliyor. Bu tablet internette gezinme bakımından kullanıcılarını herhangi bir hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Yine Google Play Store'da birçok uygulama var. Tabletler özel veya akıllı telefonlar özel uygulamaları kullanabilirsiniz. yedi inç ekran büyüklüğü olması akıllı telefonlar özel uygulamaların da düzgün şekilde gösterilmesine olanak sağlıyor. Tabii ki tablet özel uygulamaların artması çok daha memnun edici olacaktır. Nexus yedinin, e, kullanıcı deneyimini çok daha üst seviyelere çıkaracaktır. Doğrusunu söylemek gerekirse Google'ın tablet, e, odaklı uygulamalara verdiği önem ortada. Onları ön plana çıkarma çalışmaları ortada ve bu da Her geçen gün daha fazla tablet odaklı uygulamanın Google Play Store'da yer almasını gösteriyor, sağlıyor ve gördüğünüz gibi Pocket'ta onlardan bir tanesi. Bir yedi inç tablette Pocket uygulamasını, sonra oku uygulamasını kullanmak bir hayli keyifli. Devam edelim. Ekrandan bahsettik, işlemciden bahsettik. on altı ve otuz iki gigabaytlık dahili bellek seçenekleri var. Elimdeki tablet otuz iki gigabaytlık sadece Wi-Fi versiyonum. Amerika'da L T E destekli versiyonda satılıyor. Henüz Türkiye'de bu tabletin, e, genel dağıtıma çıktığını söyleyemeyiz. Tabii farklı kanallardan edinebilirsiniz. Tablette şu anda Android dört nokta dört KitKat çalışıyor. Şöyle gösterelim hemen sizlere. KitKat'ın gelmesiyle birlikte Nexus yedinin performansı biraz daha üst seviyelere çıktı. Tablet ilk elimize geldiği zaman Android dört nokta üç Jelly Bean çalışıyordu. KitKat gelmesiyle birlikte geçişler biraz daha hızlandı. Tablet biraz daha iyi bir performansa kavuştu. KitKat'ın özelliklerinden bir tanesi uygulamalara tam ekranda çalışma izni vermesi. Özellikle oyunlarda bu bir hayli önemli oluyor. Gördüğünüz gibi Badlands adlı bir oyun var. Android platformuna yeni geldi, tavsiye ederim. Bu oyunda gördüğünüz gibi tam ekran, herhangi bir navigasyon, e, kısa yolu ikonu görmüyoruz. Parmağınızı ekranda aşağı doğru sürüklediğinizde, üstten aşağı doğru sürüklediğinizde görmüş olduğunuz gibi kontroller ortaya çıkıyor ve ana ekran tuşuna dokunarak tekrar ana ekrana dönebiliyorsunuz. Bu e-kitap okurken de oyun oynarken de bir hayli kullanışlı, bir hayli işe yarıyor. Bunun dışında KitKat'ta birçok önemli yenilik de var. Bunları da Android'in web sayfası üzerinden görüntüleyebilirsiniz. Bunu da belirtelim. Multimedya anlamında da Nexus yedi bir hayli başarılı. Cebinize rahatlıkla taşıyabileceğiniz bir tablet, e, ceket cebine, pantolonun arka cebine sığabilecek, e, boyutlara sahip. Gayet rahat kullanışlı bir tablet. Gördüğünüz gibi Nexus yedi üzerindeki kamerada bin seksen p, e, video kaydı yapabiliyor. Aynı zamanda yine kamera uygulamasını da gösterelim. Kamera uygulaması da bu tablette düzgün fotoğraflar çekmenize olanak sağlıyor. Gayet, e, kullanışlı. Android'in, e, temel, e, fotoğraf arayüzü karşımıza çıkıyor. Ayarları da gördüğünüz gibi buradan kontrol ediyorsunuz. Her türlü ayarı, resim boyutu beş megapiksel, üç megapiksel veya iki megapiksel gibi ayarları da yapabiliyorsunuz. Bir tablet için, e, tatmin edici, işi görecek fotoğraflar çekmeyi, videolar çekmeyi olanak sağlıyor Nexus yedinin arka kamerası. Aynı zamanda önde de kendi fotoğrafını çekmek isteyen veya görüntülü görüşme yapmak isteyenler için bir kamera yer alıyor. Zaten Nexus yedinin birinci neslinde de ön kamera vardı. İkinci nesille birlikte arkaya da beş megapiksellik bir kamera eklenmiş oldu. Nexus yedi iki bin on üç modelle ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Bu tabletle ilgili daha fazla ayrıntıyı teknoblog nokta com'daki inceleme yazısında bulabilirsiniz. Eğer bu videoyu YouTube'dan izliyorsanız açıklama bölümünde sözünü ettiğim inceleme yazısının bağlantısı yer alıyor. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.